Hepinize merhabalar arkadaşlar. Klan Ligi Savaşı'nın 3. günündeyiz ve sizlerle birlikte yine saldırı yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir gelelim ve köyümüzü bir seçelim arkadaşlar. Evet, 12 numaralı köyü seçtik ve buraya yine bir binici madenci saldırısı yapacağız. Bildiğimiz düzenlerden ama daha önce hiç saldırmadım. Yani bu düzene saldırdığımı hatırlamıyorum. Bugün Klan Ligi Savaşı'nda bakalım nasıl bir saldırı yapacağız. Umarım güzel bir sonuç alırız. Şimdi arkadaşlar ilk olarak bir yeti, bir büyücü buraya bırakacağım. Umarım bu bölgede bir Tesla çıkmaz. Yeti ve büyücüyle, yetinin kesesiyle birlikte buradaki topu indirmek istiyorum. Hatta yetinin biraz sağa doğru kaymasını da istiyorum açıkçası. Şöyle bir klan kalesine baktığımız vakit evet, çok da fazla bir sıkıntı yok. Yetinin kesesiyle birlikte şu topu almasını istiyorum. Daha sonra bir bebek ejder ve iki balonla okçu kulesi düşmese bile aslında düşürmem gerekir. Okçu kulesini düşürmek ve buradaki iksir sondajını düşürmek, bebek ejderin daha sonra buradaki kışlaya dönmesini istiyorum. Umarım havana dönmez. Havana dönerse biraz sıkıntı yaşarım açıkçası. Buradan da bir büyücü kulesinin menziline bakayım. Evet, orada havana dönerse muhtemelen kara iksir deposunu da alır. Onun için çok ince bir noktadan bırakmamız gerekir bebek ejderi. Daha sonra kraliçeyi tam bu noktaya bıraktıktan sonra bu iki birimin düşmüş olacağını zannetmiyorum. Çünkü dediğim gibi sağa doğru yönlendirmeye çalışacağım. Onun için tam yetiyi buradan bırakacağım. Kraliçe önce altın madeni, daha sonra kara iksir deposu, iksir sondajı, havan, okçu, kara iksir deposu derken buradan içeri girmesini istiyorum. Yani bizim tek gayemiz kraliçeyi bu bölgeye sokmak. Elimde bir süper duvar kırıcı var ama buradaki duvar açık arkadaşlar. Yani burada herhangi bir duvar yok. Onun için kraliçe buradan yürüyeceğini zannediyorum. Umarım başarırız. Dediğim gibi bu okçu kulesi düştüğü vakit zaten kraliçe içeri girmiş olacaktır. Buranın da şöyle temizlendiğini farz edelim. Kraliçe dediğim gibi bu şekilde içeri girecektir. Öfkelerle, klan kalesi de çıkacak zaten, zehirle vesaire. Biz buradaki birimleri temizlemek istiyoruz. Eğer biz bu kareye girdikten sonra buradaki okçu kulesini de alacaktır muhakkak. Daha sonra işte köşe yerlerden birimleri almaya devam edip bu şekilde yola devam edecektir.
Akabindeki daha sonra işimiz hemen bir kral ve bir kışlayı buraya bırakacağız. <clears throat> Onların da bu şekilde yol almasını istiyoruz. Ve daha sonra da binici madenci ordusu direkt bu şekilde ilerlemesini istiyoruz. Buranın kraliçenin aldığını farz edersek kralın özelliğiyle birlikte şu araya girebilirsen, ki girmese de olur, çok da önemli değil. Buraların da temizlendiğini farz edersek direkt düz bir yol çizmiş olacağız. Hatta kralı biraz dıştan bırakacağım. Kışlayı buradan bırakacağım. Kral direkt şu şekilde içeri girme olasılığı var okçu kulesi sayesinde. Buradaki havana bir balon atmayı da düşünüyorum açıkçası. Kralı biraz içeri yönlendirmeye çalışacağım. İçeri girerse zaten belki rakip şampiyonu da alabilirim. Arkadaki cehennemler çoklu olduğu için gayet işime yarayacak. Gayet güzel bir yürüyüş yaparım. Yani kraliçe buradan ilerleyişine devam eder. Bizim buradaki tek işimiz kraliçeyi içeri sokmak. İçeri soktuğumuz vakit muhtemelen 3 yıldız gelecektir. Buradaki X'yi karaya bakıyor. O da hafif bir menzili var ama yani gireceğim noktada, gireceğim karede aslında çok da sıkıntı yaratmayacaktır ama şu arkadaki X'yi Allah'tan havada, buradaki de havaya bakıyor. Ama karenin %60'ını kapsadı. Planımız bu şekilde. Dediğimiz gibi yani bu bölgelerin temizlenip ortadan tamamen binici madenci saldırısı yapmak. Girebileceğim 3 düzenden biriydi bu. Bu 3 düzen arasında bunu seçtim. Şöyle kendimi hazır hissediyor muyum? Öncelikle bir orduya göz atalım. Şöyle bakıyorum da bence her şey yerli yerinde. Duvar kırıcıyı bilerek aldım. Orada duvarın açık olduğunu biliyorum. Bu arada bir saldırı gerçekleşiyor. I am the One saldırısını yapıyor. Buradan da biz bir isteği basalım. Biz de saldırımızı bir gerçekleştirelim. Umarım 3 yıldız gelir. Şöyle tekrar yapalım. Her şey yerli yerinde. Bir büyücü atacağız oraya. Evet, her şey güzel bence. Bakalım. Hadi bakalım. Kahraman avcısı almamışım. Buz kullanırım o zaman. Neyse, önemli değil. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve savaşa başladık. Umarım güzel bir savaş çıkarırız. Şimdi burada atacağım balon nereye gidecek? 1, 2, 3. Aa, kraliçeyi bıraktık. Şöyle duvarın açık olduğunu zaten biliyordum. Şuradan bir... Hayır gitme. Nereye gidiyorsun? Hadi gel içeri gel kraliçe. Kraliçe. Abi oradan içeri nasıl girmez bu kraliçe ya? Özelliğini mecbur kullanacağız. Klan kalesi çıkarmayı deneyeceğim. Şifacılar da sıkıntı şu an. Allah'ım yarabbim ya. Buzu da geç attık ya. Neyse. Şuradan bir balon. Geri kalan orduyu şöyle bir bırakalım. Abi o kraliçe oradan içeri girmedi. Bizi mahvetti açıkçası ya. Şöyle özelliğini kullanalım. Öfkeyi de basalım. Merkez noktaya. Şöyle yine. Ben yine şöyle bırakayım. Maalesef kraliçe girmedi oradan içeri. İşte o okçu kulesini düşürmemiz gerekirdi. Kraliçe girmedi maalesef. Yani girer dedik girmedi. Yok böyle bir olay ya. Hiç oraya gideceğini tahmin etmemiştim açıkçası. Şöyle bir tekrar bir bakayım. Nasıl gitti oradan oraya o ya. İksir. 4 hızı alayım bir. Şimdi burada hava.
Burada buz kullanacağımıza özelliği kullandık. Ya zaten buz da kullansak, özelliği kullanmasak da kraliçe bizim istediğimiz yöne gitmedi yani. O altın deposunu bakın hesap edemedik yani. Buradan klan kalesi çıkardık ama şifacıları zaten kaybettik. Hem kaya saçar vurdu hem çoklu cehennem vurdu. Yani bir 3 alıp bir 2'de kalmak da ne bileyim yani şey diyemiyorum açıkçası. Kralı kışlayı önce bırakacaktık ve biz kralı bıraktık erkenden. Ya zaten savaş gitti diye onlar çok önemli değil. Şampiyon falan vesaire. İçeri girebilseydik her şey daha güzel olacaktı. Neyse olan oldu artık arkadaşlar. Önemli değil. 2 yıldızda kaldık. 3. günde 2 yıldızda kaldık. Söyleyecek bir şeyim yok açıkçası. Yani bakalım diğer hesabımdaki klan savaşı, klan ligi savaşı nasıl olacak? Şimdi de oraya geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Burada da bir canlı taktiği anlatmak isterdim size. Canlı taktik beraber yapmak isterdim ama tam kayıt esnasında elektrikler gitti maalesef. Ben de çok geciktirmemek için, hani elektriklerin ne zaman geleceğini bilemediğim için en azından saldırıyı yapayım dedim. Ve saldırımızı yaptık. 2 yıldız aldık. Peki ben buraya ne yaptım? Nasıl bir plan uyguladım da burada 2 yıldızla kalmışım? Ya gerçekten üzüldüğüm bir saldırı oldu. Nazar diyelim, başka bir şey demiyorum arkadaşlar. Nazar diyelim sadece. Buraya planımız ejder yarasa saldırısıydı arkadaşlar. Şimdi klan kalesi üst noktada. Taktik avcı uçağı da üst noktada. Aklınıza ilk gelen şey muhtemelen yıldırım kullanmaktır buraya. Evet, ben de düşündüm. Ama ben 10 yıldırım düşünmüştüm. Sadece oradaki klan kalesiyle takviye almak değil. Başka bir planım daha vardı. Yıldırımları kullanabileceğim. Ama riskli gördüğüm için yapmadım. Benim yaptığım plan şu şekilde. Hemen buraya bir yıldırım, bir deprem attım arkadaşlar. Daha sonra da bir balon, arkasında şampiyonu bırakarak bu karenin temizlenmesini istedim açıkçası. Tesla'lar burada çıkabilirdi. Tesla burada çıkınca yani buradaki kaya saçara hiçbir darbe gelmeyecektir. Ama burada olacağını zannetmiyorum. Yani zannetmiyordum. Öyle söyleyeyim. Tesla'ların zaten ya bu bölgede ya da bu bölgede çıkacağını düşünüyordum. Ya da şu köşe noktalara da koymuş olabilirdi açıkçası. <coughs> Şampiyon o şekilde kullandıktan sonra ikinci hareketimiz şu şekilde olacaktı. Hemen 2 ya da 3 balon atıp daha sonra kral kraliçeyi bu bölgeden bırakacaktık ve bu iki kahramanın bu bölgeyi temizlemesini isteyecektik. Bu köşeyi seçmemizin sebebi şu. Şampiyon ve kral menzilli vurmadığı için her ikisini rahat bir şekilde alacaktık arkadaşlar. Nitekim de zaten öyle oldu. Burayı da temizledikten sonra hemen buradan bir bebek, bir ejder. Şurada okçunun menziline bakayım. Evet, okçunun menziline giriyor. Hemen bir ejder, ardından 2 ya da 3 balon, arkasına da bir bebek ejder ki bebek ejder de bu bölgeyi temizlesin. Burada önemli olan nokta şu arkadaşlar. Okçu kulenin düşmesi gerekir. Eğer yani bu altın deposuna yönelen ejder şurada 2 birim boşluk olduğu için ileri gidecektir. Benim ejderler buradan sahaya savaşa giriş yapacaktı. Eğer bu iksir sondası hafif şurada olsaydı muhtemelen buraya biz ejder bile kaçırabilirdik. Ama burada dediğim gibi 2 birim boşluk var. En azından bu okçu kulesinin düşmesi gerekirdi. Sonuçta buraya gelen ejder yine ileri doğru hareket edecektir. Tek öfkemiz var. 5 yarasa büyümüz var. Ejderleri bu bölgeden başlatacağız. Şimdi burada önemli olan nokta şu. Belediye binasını geçtikten sonra şu merkezde benim ejder sayısı çok önemli ve canları çok önemli. Kaya saçarı alabilecek mi, alamayacak mı? Eğer kaya saçarı alamayacak durumda olsaydım yarasaları bu köşeden bırakacaktım. Eğer kaya saçarı alacak konumda olursam yarasaları bu bölgede kullanmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ve elimde de 4 adet buz büyüsü var ve bu 4 buz büyüsünü de burada kullanmayı hedefliyordum. Planımız bu şekildeydi. Bayağı da böyle hani güvendiğim bir plandı. Bayağı hani inandım yani planıma. Ama sonuçta aksilik yine peşimizi bırakmadı. İlk saldırıda arkadaşlar kraliçe dediğimiz kareye giriş yapamadı. Burada da başka bir aksilik oldu. Yani burada benim bireysel bir hatam oldu savaş esnasında. İzleyince anlayacaksınız. Tek isteğim dediğim gibi öncelikli olarak buradaki okçu kulenin düşmesi. Daha sonra da merkezdeki kaya saçarların düşmesi bizi kurtaracaktır arkadaşlar. 3 yıldızı alacaktır. Yani alacak olan şeyi bu iki kriterdi arkadaşlar. Tesla'lar aslında nerede çıktığı çok önemli değil ama hani buradan biz şampiyonu bırakırsak, tüm Tesla'lar burada çıkarsa işimiz çok çok zor olurdu. Yani tüm planımız alt üst olurdu. Yani direkt 2'ye giderdik zaten o zaman. Ama hani bir iki tane çıkması çok da bir problem değil. Buradaki kaya saçar zaten düşme ihtimali çok çok az. Ama düşerse de gerçekten istediğimiz şey olur açıkçası. Ama düşme ihtimali çok düşüktü.
Bakalım. Yani saldırıyı size bu şekilde anlattık. Bu arada klan kalesi ile ilgili hiçbir plan yapmadım. Çünkü hava saldırısı yaptığım için klan kalesinde tazı da olabilirdi. Veya başka birimler de olabilirdi. Onun için çok klan kalesine odaklanmadım. Klan kalesine ait bir şey düşünmedim. Ejder saldırısı yaptığım için. Bir de buradaki büyücü kuleleri sıkıntı çıkaracak mıdır? Evet, muhtemelen çıkaracaktır. Keşke bomba kuleleriyle yer değiştirmiş olsalar. Gerçekten direkt 3 olurdu. Garanti 3'tü yani. Gözüm kapalı 3 derdim bu köye. Ama işte orada büyücü kuleleri biraz daha üstte kaldığı için sıkıntılı oluyor açıkçası. Neyse. Şimdi size saldırıyı izleteyim. Bakalım nasıl bir saldırı gerçekleştirmişim. Planımda mı bir sıkıntı var yoksa oyunculuğumda mı bir sıkıntı var? Yani bana göre oyunculuğumda şu an bir sıkıntı var. Zaten malum kendi nedenlerim de var açıkçası. Planlarıma güveniyorum ama aksilik oluyor yani. Oyunculuğumuzda da var sıkıntı. Aksilik de oluyor. Neyse, önemli değil. Umarım sizler de böyle hani iyi fikirler edinirsiniz bu tür saldırılarda ve ben de saldırıyı sizlere izlettireyim arkadaşlar.
Fill me up with your smile. Now the sunshine brings the light. Fill me up with a flame. I will let you in this game. Take me out when I'm down. 'Cause with you I'm safe and sound. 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 I'm safe and sound.
Bring that beat back.
Take me out when I'm down. 'Cause with you I'm safe and sound. I'm safe and sound. I'm safe and sound. I'm Safe and sound, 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 safe and sound.
Bang, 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 bang that beat.